Dostlar selamlar herkese. Bir YouTube videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Artık videolarımız haftada iki gün sizlerle birlikte olacak ve piyasalar hakkındaki yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Gerçekten bu konuda çok istek geldi. İşte ayda bir video çekiyorsun, videolarını daha fazla bekliyoruz şeklinde geri bildirimlerinizi aldım. Ve bu sayede de iki video haftada daha sık YouTube'da sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım. Kripto piyasasındaki global gelişmeleri, aynı zamanda altın, gümüş ve altcoin'lere de gireceğiz arkadaşlar. Özellikle son yaptığımız analizlerin nokta atışı şekilde ilerlemesi açıkçası benim de motivasyonumu arttırıyor. Kripto piyasasında Eylül ayı tehdit, Ekim ayı fırsat demiştik. Özellikle yirmi üç yirmi altı Eylül tarihlerine çok önem vermiştik ve tam dönüşler buradan geldi ve bu videoyu çektiğim saatlerde aslına bakarsanız Bitcoin yüz yirmi bine geldi ve yavaş yavaş A T H'ı kovalamaya başlıyor arkadaşlar. Fakat bugünkü videomuzun konusu ne? X R P uzun zamandır gerçekten benim de radarımda olan bir coin ve uzun vadeli yatırım yaptığım bir coin. X R P'yi konuşacağız bugün. Bugün X R P hakkındaki genel analizden başlayıp teknik analiz ve onchain'le X R P'nin gelecek dönemdeki fiyat hareketleri hakkında tahmin yapacağız dostlar. Öncelikle X R P'yi diğer coinlerden ayıran hikaye ne? Bunları konuşmamız gerekiyor. Dostlar, X R P tarafında bildiğiniz gibi uzun bir süre S E C baskısıyla yaşadı X R P ve S E C tarafından davalarla uğraştı ve iki bin yirmi bir rallisini adeta kaçırdı diyebiliriz. Ve o günden bugüne kadar bu davanın sonuçlanmasını bekledik ve dava pozitif bir şekilde sonuçlanmıştı. Bu önümüzdeki sürece baktığımızda X R P evet top on coin, hatta şu anda dördüncü sırada bir market cap değerine sahip olmasına rağmen rakiplerine baktığımızda B N B, Solana, Ethereum gibi güçlü rakiplerine baktığımızda hepsinin ortak bir özelliği var. Bir ekosistemleri var ve ekosistemleri ciddi şekilde fonlarla teşvik edildi ve ekosistemde çok ciddi coinler çıktı altlarında. Bu da B N B'nin, Solana'nın ve Ethereum'un hızlıca büyümesine katkı sağladı arkadaşlar. Şu an X R P Ledger ağında yeni yeni coinler çıkmaya başlıyor ve burası daha harekete geçmedi. X R P teşvik paketi adı altında buraya çok ciddi yatırımlar yapacak, çok ciddi kurumlarla anlaştılar dostlar. Özellikle buraya hype gelmesi X R P fiyatını uçuracaktır. X R P'nin sıfır elliden üç dolara çıktığı dönemde de X R P Ledger ağındaki hareketlilikler bize bu yükselişin sinyalini vermişti. Günümüze baktığımızda X R P'yi fiyat anlamında uzun vadede yukarı taşıyacak bir diğer olay da henüz E T F'inin olmaması. Bildiğiniz gibi Bitcoin ve Ethereum E T F'leriyle birlikte fiyatlar çok hızlı yukarı gitmişti Bitcoin ve Ethereum'da, fakat X R P'de henüz bu daha gerçekleşmedi dostlar. Benim X R P'de hedeflerim çok güzel, çok büyük. E, uzun zaman önce X R P ile sıfır elli civarlarında tanıştığımda birçok insan nereden buldun bu stable coin gibi coin'i, uzun zamandır bekliyoruz, tek bir hareket yok şeklinde konuşmuştu. Ve biz o zamanlar gerçekten X R P hakkında pozitif görüşlerimizi sizlere anlatmıştık dostlar ve X R P sıfır elliden üç dolara kadar gitmişti. Şimdi özellikle X R P ile ilgili bu beklentilerin dışında son dönemlerde çok ciddi haber akışları gerçekleşiyor. R L U S D, X R P'nin stable coin'i New York'ta şu anda regüle olan U S D C Circle firmasının U S D C ile birlikte iki üründen biri. Düşündüğünüz gibi U S D T burada yok. Yani aslında kurumsal yatırımcıların rahatlıkla R L U S D tutabileceği bir senaryodan bahsediyoruz ve güvenilir bir senaryodan bahsediyoruz. E, X R P tarafında özellikle bankacılık sisteminde B B V A ile yaptığı anlaşmalar ve Japonya'da, Güney Kore'de, Çin'de yaptığı altyapı test çalışmaları aslında bize şunu söylüyor. Gelecek dönemlerde blockchain tabanlı bir ödeme sistemi, finansal sistemin, e, geleceğini gösteriyor. Yani günümüze baktığımızda artık kağıt para kullanımının giderek azaldığını gözlemlersek birçok hane halkı evinde şu anda kağıt para kullanmıyor ve dijital paralarla işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Aslında dijital para dediğim dijital yolla, yani nasıl banka app uygulamasına giriyoruz ve işlemlerimizi yapıyoruz. Kredi kartlarımızla yapıyoruz. Şimdi dostlar şu bir gerçek, finansal sistemde bir değişiklik olacak ve bu değişikliğin altyapısını blockchain sistemiyle, gençlerle iki bin sekiz yılından itibaren Bitcoin ile birlikte bizi tanıştırdılar. Ve bu süreçte o dönemden bugüne gelen nesil artık dijital, e, sektöre çok hakim vaziyette. Günümüz koşullarına baktığımızda da dijital bir, e, ağının blockchain gibi merkeziyetsiz, aynı zamanda güvenilir, şeffaf, değiştirilmez bir ağının adı altında bir, e, dijital dolar mutlaka çıkacaktır. Benim buradaki en büyük adayım R L U S D, hem, e, A B D ile ilişkiler hem Japonya, Güney Kore, Singapur tarafındaki test çalışmaları R L U S D'nin gelecek dönemde çok ciddi derecede piyasada birincil dijital dolar adayı olarak gözüküyor. Peki kullanılacak ağ ne olabilir? Eğer blockchain sisteminde bir dijital ağ entegre edilecekse Swift sistemi biliyorsunuz çok eskidi. Bunun yanına en büyük aday da X R P olarak gözüküyor arkadaşlar. Birçok insanın kafasında tabii şu var, hani bu market cap'la olur mu, bu kadar token arzı. Bunlara hiç takılmaya gerek yok. Çünkü eğer böyle bir hikaye gerçekleşirse X R P'ler emanet olarak A B D hükümetine kilitlendiği anda fiyatı çok ciddi derecede artabilir. Şimdi tabii genel tarafa baktığımızda, genel analizlerimize baktığımızda özellikle R V A, R V A tokenlarıyla entegrasyonları da çok ciddi derecede başladı. X R P'nin özellikle Trump'ın Arabistan ziyaretinden sonra, Dubai ziyaretinden sonra, Katar ziyaretinden sonra bildiğiniz gibi şu anda Dubai'de R V A tokenları X R P ağında satımlar yapabiliyor ve güzel gelişmeler başlıyor R V A tarafında da. Burada da X R P önemli oyuncu olacaktır arkadaşlar. Bunu da altını çizmek istiyorum. Şimdi tüm bunlara baktıktan sonra acaba X R P teknik tarafta nasıl gözüküyor? Bir bunu konuşalım. Sonrasında biraz onchain verilerinden bahsedip X R P'nin kısa ve uzun vade fiyat hareketlerini sizlerle tartışmak istiyorum açıkçası. Haydi başlayalım. Şimdi X R P dominans arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki analizde Nisan ayında X R P dominans nedir? Öncelikle size bunu anlatmam gerekiyor. X R P dominans, X R P'nin total marketin içinden aldığı yüzde, yani paranın ne kadarının X R P'de olduğunu gösteriyor. Yüzde dört nokta elli dört. Şimdi arkadaşlar bakın Nisan ayında X R P dominasyon trendi kırıldıktan sonra çok ciddi bir yükseliş yapıyor. Bakın buralarda üç altmış dokuzlardan neredeyse beş kırklara kadar geliyor. Yani total marketin içinden çok ciddi bir pay alıyor. Bu grafikteki benzerliği hemen gözünüze çarpmıştır. Aynı hareketleri görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi şurada bir düşüş hareketi. Daha sonra buraya bir temas geliyor. Mavi kısımda tekrar bir düşüşümüz başlıyor. Sonra bir akümülasyon üçüncü kısımda değiyoruz. Yine aynı şekilde üçte kıramıyoruz ve dörtte kırıyoruz. Ve X R P şu anda gördüğünüz noktada burayı da kırıp yukarı hareketlerine başlayabilir ve o ciddi anlamda buradaki hedefi altı nokta on dokuza gelecektir. Yani X R P'nin total marketteki alacağı pay artacağını gösteriyor bu grafik bize kısa vadede net bir şekilde. O yüzden e, portföylerimde ben her zaman için uzun vade X R P'mi tutuyorum. sıfır elli fiyatlarından bu yana ama e, kısa vadede X R P'de pozitif gelişmeler olduğunu buradan görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer analizimize baktığımızda market cap analizi, işte X R P beş milyon market cap olur mu? O zaman işte fiyat ne olur? Bu kadar kaç trilyon <laughs> market cap değeri olur? Şu kadar piyasada X R P arzı var. Bunlara takılmayın dostlar. Bakın şimdi ben size iki bin on beş yılından X R P market cap analizimi anlatayım. Basitçe sadece bir Fibonacci ve trend kullanılan bir analiz. Bu noktada, bu noktaya bir Fibonacci çizdiğimizde X R P'nin döndüğü yer arkadaşlar burası. Şu tepe gördüğünüz gibi. Burada büyük bir rally yapıyor trendi kırıp. Tabii bu grafik aylık bir grafik. Buradan bu noktalardan, yani şu noktadan dibe bir Fibonacci çizdiğimizde ise bu noktanın iki nokta on dördü ve iki nokta yetmiş ikisini arayacağız. Bakın buradaki gibi. Buradaki Fibonacci'yi çizdiğimizde bu nokta. E burada çizdiğimizdeki bu nokta ise iki trilyon market cap'a yaklaşık bir rakam geliyor. Evet, inanılmaz rakamlar, mümkün değil, böyle bir şey olmaz diyebilirsiniz. Ama tabii bu teknik analiz, gördüğünüz gibi market cap tarafı tarafında da tepe trendlerini kırdıktan sonra retestini yapıp iki dört yüz on dört Fibonacci'mizin üzerinde kalıp yukarı doğru hareketini başlayacağını bekliyorum. Bu uzun vade bir analiz. Yani E, bildiğiniz gibi Kasım ayından sonra özellikle piyasalarda Ekim ayındaki rally beklentimin gerçekleşmesi durumunda Kasım ayından sonra piyasalarda düşüş beklerken aslında total market hacminin de bir kısmının X R P'ye kayabilmesi durumu söz konusu olabilir. X R P tek başına daha farklı hareket edebilir. O yüzden X R P'yi uzun vade tutuyorum dostlar. Şimdi en önemli bir diğer analizimize geçelim. Bakın arkadaşlar, X R P B T C üç aylık grafik. Şimdi bu grafiğe baktığımızda, yani X R P'nin Bitcoin'e göre performansını gösteriyor. Bu grafiğe baktığımızda X R P'de şu trende ba-, incelediğimizde arkadaşlar üç aylık trendin altına sarktıktan sonra üzerine çıkıyor ve şuradaki üç aylık trendi kırmaya çalışıyor. Şimdi bu görüntü bana aslında birebir sizlere özellikle Twitter'da paylaştım, YouTube'da da paylaştım. Sizlere çok önce herkesin X R P'den illallah ettiği, yeter dediği bir süreçte bakın X R P patlayabilir, fiyat sıfır beş çok sıkıştı. Ee, bu coin nerede iki üç yine tarih vererek en fazla üç ay içinde çok yüksel ciddi bir patlama yapabilir demiştim. Ve onunla ilgili attığım videoyu isterseniz kısaca bir önemli anlarını bir izleyelim.
Şu sıkışmaya bakar mısınız arkadaşlar? Yani patladı patlayacak. Ne zamana kadar? Şuraya kadar işte Kasım, Aralık. Ocak da değilmiş. Twitter'da Ocak yazdım. Arkadaşlar iki bin on yedi, yedi yıllık trend sıkışmış ve patlamak üzere. Ve altmış altı ve yeşil ortalamanın üzerine gelmiş aylıkta.
Evet, gördüğünüz gibi orada uyarımı yaptıktan sonra çok benzer bir grafik. O tabii X R P U S D T grafiğiydi. Bu da X R P B T C grafiği. X R P'nin fiyatı sıfır beşten üç otuz üçe kadar çıktı arkadaşlar X R P'nin fiyatı. Yani üç, hatta üç altmış altıya kadar çıktı. İnanılmaz bir X yaptı ve piyasada en fazla kazandıran altcoin oldu dostlar. Benzeri hareketi ben burada görüyorum. Özellikle Nisan iki bin yirmi altıya kadar. Bakın yirmi altıya kadar. Şu gün bugün değil. Bu videoyu da inşallah tekrar göstermek nasip olur. Ben X R P'de Bitcoin'e karşı çok güzel bir performans bekliyorum. Oraya da hedefi koydum. Bunlar tabii, e, analiz yanılabilir ama gördüğüm kadarıyla bütün etmenleri birleştirdiğim kadarıyla da Bitcoin'in Bitcoin'e karşı X R P'de hatta total markete karşı farklı bir hareket uzun vadede. Kısa vade Ekim ayı için demiyorum özellikle. Uzun vadede mutlaka gelecektir. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. X R P E T F'lerinin başvuruları sonuçları da Ekim ayı içerisinde gelecek. Ekim ayı içerisinde Solana, Litecoin ve L T C ve X R P E T F'leri onaylanabilir. Orada bu coinlerde ciddi hareketler yapabilir Ekim ayı içerisinde ama bu analizlerin hepsi uzun vadeli analiz. İsterseniz onchain tarafına bir göz atalım. Evet, şimdi X R P Ledger Futures Average Order Size, yani bu ne demek? Aslında bakarsanız vadeli piyasalarda X R P'de balinaların ya da küçük yatırımcıların ya da orta ölçekli yap-, yatırımcıların yaptığı hareketlerin ortalamasını gösteren bir grafik. Yani basitçe şöyle anlatabilirim. Eğer vadeli piyasada yeşil renkler burada hakimse bu şunu söylüyor bize. Balinaların piyasaya müdahalesi küçük ve ortaların üzerinde, yani orta yatırımcıların üzerinde bir müdahale olduğunu söylüyor. Bakın bu hareketler başlayınca burada çok ciddi bir artış geliyor. Yükselişler başlıyor. sıfır dörtte buralar yemyeşil, buralarda bir hareketler ve hareketlenmeler var. Ve balina hareketlerinden sonra bir X R P fiyatı artıyor. Buralarda gri olmasının nedeni şu. Artık bu orta ölçekli yatırımcılar da işin içine dahil oluyor. O da fiyatı yükseltiyor. Ama en önemli nokta, size birinci kural hep söylediğim hikaye. Küçük yatırımcılar da işin içine girer. Haydi biz de long diyoruz dedikleri anda şu gördüğünüz gibi renk değişiyor ve fiyat düşüyor. Yine küçük yatırımcılar pes ettikten sonra, lik olduktan sonra burada gri renkte bir ufak bir yükseliş hareketi geliyor ve sonra balinalar tekrar işin içine giriyor arkadaşlar. Aynı şuradaki birikim gibi düşünebilirsiniz. Ve burada X R P bir yetmiş fiyatından tekrar üç dolara kadar yükseliyor. Burada balina hareketleri biraz azalıyor. Fiyat akümüle oluyor ve günümüze baktığımızda yine balinalar olayın içinde X R P'de geleceği görüyorlar. Bizim gördüklerimizi görüyorlar ve X R P'de de daha yüksek fiyat hareketlerini bekliyorum arkadaşlar. Ben her zaman böyle Messi özlü sözleri söylüyorum. X R P hakkında da özlü sözüm şu. Gem tokenlar ve altcoin'ler eğlencemiz, X R P'de geleceğimiz diyorum bir X R P holder olarak dostlar. Şansınız bol olsun. Bol kazançlarınız olsun. Umarım Allah kalbinize göre verir. Benim şimdilik X R P hakkındaki görüşlerim bunlar ama en yeni datalarla, güncel haberlerle tekrar birlikte olacağız. Bu arada kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın video bittikten sonra ve like'larınızı eksik etmeyin, yorumlarınızı dostlar. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın.